Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Raft'ın yeni bölümüne tekrar hoş geldiniz. En son böyle e, bir şeyler ekmiştik falan filan. E, odun toplamıştık ve buradan gitmeye karar vermiştik. Fakat ondan önce e, bir yiyecek işine bir göz atalım abi. Evet, yiyecekle ilgili bir sıkıntımız var. Şuradan biraz balık tutalım abi. Tamam mı? Bu arada yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Artık oyuna dev böcekler gelmiş. Ee, böyle iğrenç iğrenç böceklerle artık mücadele etmek zorunda kalacağız. Oo, oo, çok fena bir dalga geldi. Oltayı bile etkiledi yani. Evet, böcekler gelmiş arkadaşlar. Abi bu ne? Biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz en iyisi uyuyalım abi. Yoksa başka türlü baş edemeyeceğiz bu dalgayla. Böcekler gelmiş. Adamlar şey yazmışlar. İşte çalışıyoruz, ediyoruz bilmem ne falan. Ee, bu oyunu daha da geliştireceğiz gibi şeyler yazmışlar. İnşallah oyun daha güzel olacak. Oyunda çok ilgileniyorlar arkadaşlar. Raft böyle ben bırakmışlar falan zannediyordum ama ciddi anlamda adamlar ilgileniyor oyunla. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi şunu bir geç abi. Şuraya tahtayı yerleştir. Şu balığı bir koy. Ee, yemeği yiyeceğiz de şu su işini de halledelim. Şunu bir iç. Evet, yağmur başladı arkadaşlar. Enteresan. Fırtına. Oo. Vay, sevdim bunu. <laughs> Çok güzel olmamış mı ya? Şuraya bakın. Evet, bir arkadaşımız söylemiş adanın kenarlarında daha az e, şey çıkıyor diye. O yüzden ben şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. E, şunu bir indirelim abi. Tamam mı? Şöyle de bir, e, bir çevirelim. Şu tarafa doğru bir gidelim abi ya. Bakayım bir dakika. Şöyle şuradan bir çıkarsın bizi abi. Şuradan bir çıkarsın. Hatta ha bir dakika. Abi yemeğimizi alalım. Şu pişmiş balığımızı. Şunu da koyalım. Tamam. Abi sesler falan süper ya. Şuradan bir çıkalım abi. Kendimizi açığa doğru bir atalım. Çıkabiliyor muyuz? Evet, güneş açmak üzere. Bu arada şurada alabileceğim bir şey var mı? Alamadım.
Bakayım şu tarafa gidebilecek miyiz? Gidemeyeceğiz abi. Öyle gidemeyeceğiz. Dolayısıyla bunu da şöyle çevireceğiz ki bu tarafa doğru gidelim abi. Evet, bakayım şuradan. Küçük de olsa, ay yok, gitti gitti abi, gitti. Tamam, alamadık onu, önemli değil. Önemli değil de sen niye böyle ulan bunu ters mi yaptık? Pardon ya, şöyle yapacağız abicim ya. Ulan bir türlü ha şöyle yap. Tamam mı abi? Şunları bir hop. Güzel. Oo, oo. Dur şimdi. Şöyle şöyle gidelim abi. Şu tarafa mı gitsek? Aynen, bu tarafa doğru bir gidelim. Evet, biraz daha sakinleşti hava galiba. Şunu da yakalar mıyız abi? Hop. Ah, yakalayamadık. Tamam olsun. Gel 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 gel. Hop, tamam. O fena. Evet, patatesimiz. Aa, of abi çok kötü be. Şunu bir dakika. Rüzgar. Ha tamam, doğru geliyor abi işte. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Hatta bu tarafa gitmeyelim. Şöyle gidelim abi. Şöyle gidelim. Tamam, bu tarafa gidelim. Sağda solda bir şey var mı? Yok. Tamam, şuradan ee, bir balık daha tutayım ben abi. Bakalım deniz müsaade edecek mi? Çok dalgalı havada tutamıyoruz. Ne oluyor abi? Hop hop hop, orayı bak, orayı yedin mi? Dur. Orayı yedin mi işte külahları değişiriz. Orayı yedin mi? Ah, bunu buraya koymayacaktım ama neyse. Çünkü şöyle bir şey yapacağım abi. Toplama ağını. Aa, çivi lazım bize. Çivi için de hurda lazım. Hurda için de tabii ki ne lazım? Fıçı lazım abi. Bu arada acıkmışız. Al abicim. Koy abicim patatesi pişsin. Sen de şuraya patates ek. Oh mis gibi. Ver abicim tatlı suyumuzu. Dök şuraya. Süper. Koy tekrar. Oha, içimizden geçseydim be. Şu balığı yiyelim abi. Tamam. Tamam, yemek işini az çok hallettik gibi. Bizim tek sıkıntımız şu fıçılara ve materyallere ulaşmak. Şunları alalım.
Abi çok şey oldu. Acayip öyle bir dalga var ki. Şey yapamıyorum. Seçemiyorsunuz yani. Kafanız karışıyor abi. Başım döndü yani. Aha şey de bitti. Bir dakika. <clears throat> Hemen şundan üret abicim. O geldiğimiz ada değil mi? Masadan atamadık. Bunu da atamadık. Gel. Abi nasıl bir güne denk geldik ya. Bak önümüzde engel varken atamıyoruz abi. Allah Allah, buraya takılıyor. Bak gel buraya işte köfte seni ya. Uğraştırıyorsun bizi. Bayağı da hızlı gidiyoruz arkadaşlar yalnız şu anda. Buraya takılmış mı? Takılmış. <clears throat> Aslında bunu gideceğimiz yöne şey yapsak. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle çevirelim de. Aynen bu tarafa doğru gidelim. Şuraya toplayalım en azından abi toplayamadıklarımızı. Hop. Evet şurada kafam karışıyor işte. Dalgalar mesafeyi yakın ya da uzak gösterebiliyor. Şimdi bir dakika abicim. Toplayıcı toplayıcı. Toplayıcıyı geç de. Ee, ne yapalım abicim? Ya şundan yapmak istiyorum aslında ya. Çivi yapmak için abi bizim şeye ihtiyacımız var. Fıçı. Bizim tek derdimiz şu anda fıçı. Bu arada yemek. Yemek yemek yemek. Al abicim. Şurada bir balığımız var. Tamam. Yemek ve su işini çözmek lazım abi. Plastik aldık. Güzel. Tabii bu tarafa gidince daha iyi oldu. Şimdi burada bir ada var. Şurada bir ada var. Biz hangisinden geldik ki abi? Neyse ya, adayla çok işimiz yok zaten. Sen piştin mi abi? Geberdin geberdin. otuz saniye aç kaldın, geberdin. Al. Al abicim. Oo, ulan şuraya gitmemiz lazım. Dur bir dakika abi. Şunu şöyle yap. Tamam mı? Bizi o gemiye doğru götür. Lütfen. Yıkık gemiye doğru götür bizi.
Şunları da kaçırmayalım. Hadi be abicim, pişemedin be. Hah. Oh. Koy şunu. Ye şunu abicim, bir kendine gelsin hayvancık. <laughs> Gel. Oh oh. Tamam, süper. Evet, azıcık daha abi şöyle. <clears throat> Şu tarafa. Şu yıkık gemiden belki şey buluruz. Ee, şuraya toplayıcı yapacağız ya abi. <clears throat> O zaman şunu yıkabiliyorum değil mi ya? Ha, tamam, süper. Tamam, önüne yaparız abi onu. Oraya doğru. Allah. Öldü mü? Hadi oğlum. Çiğ et. Of be. Abi çiğ et be. Abi süperiz be. Ulan çok iyi oldu be. Ciddi söylüyorum. Şu balık işi abicim be. Ya yere git balık senle pişmişmiş bilmem neymiş. Abi koy abi. Tahta yerleştir abi. Of. <laughs> Ziyafete bak. Suyumuzu da içelim. Hemen tık. Şuraya koy. Şeyden yapacağım abi ya. Şu ızgara işini halletmemiz lazım. Bu arada hadi abicim neredesin ya? Şu tarafa gideceğiz ya. Neredeydi abi? Şöyle. Şöyle pardon. Şu tarafa. Hah. Şu tarafa doğru bir gidelim. Öyle. Fazla dadanmayacaktın bizim tekneye. Sen kaşındın abi. Şimdi şöyle yapsak. Bir dakika. Şunu bir kaldır abicim. Biz sana doğru bir gelelim. Küreğimiz yeterse. Hazır dalga da yok. Gel abi. Gel abicim. Gel abicim. Abi çok iyi oldu o köpek balığını öldürdüğümüz. dört beş tane et veriyor demek ki büyük. Vallahi çok sevindim abi. Karnımız acıktı yine. Abi şimdi yedin eli insaf be. Vallahi eli insaf ya. Yuh ya. Ha varmış Allah'tan şurada. Tamam dur. Tamam tamam yedin. Hadi gidelim. Heh, tam kırılacak zamanı buldum var ya. Ulan. Kürek yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Süper. Tamam devam edelim abi. Hadi be oğlum. Lan! Senin var ya. <laughs> Gel abi.
Abi bunu açsa mıydık ya? Yelkenliği açsa mıydık? Yok, gerek yok ya. Gidiyoruz herhalde canım. Gidiyoruz gidiyoruz abi. Hadi koçum. Hadi az kaldı. altı tane de patatesimiz oldu. Yemekle ilgili ciddi bir sorunu çözdük aslında arkadaşlar. Şimdi köpek balığı eti yiyeceğiz. O da çok iyi olacak. Abi ne uzakmışsın sen be. Ne maşallah be. Harbiden uzakmış yani ha. Bize iki kürek kırdırtacaksın yani. Oltamız da bitmek üzere. Oltayı da yapmamız lazım. Hadi oğlum ölmezsin hadi. Hadi koçum benim. Hadi canım hadi. Hadi az kaldı hadi. Biraz da şunu açsak ne olur abi? Tamam, biraz da senin hızınla gidelim. Bir dakika. Şöyle bir bakalım abicim. Heh. Şöyle. Neredesin? Tamam. Tamam, biraz da şundan destek alalım. Evet, bir tık daha hızlandık. Aynen abi. Bakayım. Evet evet aynen. <clears throat> Gel abicim. Bize kürek kırdırttım be kaç tane be. İnfassız. Evet, çok karanlık oldu ya. Bir dakika abi. Şöyle bir aç bakayım. Gel şöyle abicim. Valla gözüm görmeden atlayacağım herhalde, öyle gözüküyor. Tam da zamanında yani. Heh. <clears throat> Bir dakika. Süper. Lan. Allah. Tamam, aldık mı abi? Hop. Batıyor mu? Batıyor. Tamam, güzel. Tamam, hemen uyuyalım abicim. Hemen uyuyalım. Ve sabah oldu. Karnımız acıktı. Hemen yemeğimizi, yemeğimizi, yemeğimiz. Nerede abi şu etimiz bizim? Of of of. Şimdi bak şeye bak abi. Şunu da koyalım. Şimdi sen olaya bak abi. Pişmiş. Pişmiş et nerede? Hah. Bak şimdi abicim bak. Bak şimdi abicim. Oh.
Oh ne güzel doldurdu vallahi. Bu ne abi? Şunu bir dök. Tuzlu su galiba o. Şunu bir daha doldur. Koy abi şuraya. Tamam. Arkadaşlar bir dahaki bölümde devam ederiz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.